Efendim. Evet, trafo sesi de çıkmaya başladı mırıl mırıl. Bak ben o kediyi kovaladım. Tamam mı? Sen hiç korkma. İstediğin zaman gel buraya. Ben seni korurum. Sen bizi terk etme yeter ki, olur mu? Pis, pis, pis. Anlaştık mı? Söz, ben seni koruyacağım ama gitmeyeceksin. Uyuma. Evet anneciğim de, tamam anneciğim de. Şşt. Bak ya. Gene uyku moduna geçti benim kedi. Pis, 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 pis. Allah'ım, güneşi de gördü. Kedicik. Kedicik. Vallahi hiç anneyi tınlamıyor bile. Bir kulaktan giriyor, bir kulaktan çıkıyordur eminim. Neyse, hadi ben seni uykunla baş başa bırakayım. Sen uykuyu alamamışsın demek ki.